Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü yıkamamda sizlerle birlikte siyahları ve koyuları beraber aynı anda yıkayacağım değerli izleyiciler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Siyahlar ve koyuları bugün sadece bir adet sıvı deterjan ile yıkamak istiyorum. Kullanacağım deterjan Perwoll Yenileme Renkli. Tüm renkler için. Az sonra bu deterjanı inceleyeceğiz. Ama ilk önce <laughs> oh my god. İşte bazen böyle yayın sırasında olabiliyor. Böyle kazalar. Tutamıyorum bile, o kadar kayganlaştı ki. Neyse, içerisine biraz daha şöyle göz kararı dökeyim. Evet. Umarım yeterli gelecektir. Şimdi içerisine siyahları, koyuları atayım. Schwarze und dunkler Wäsche. Önceden içerisine A B C kireç önleyiciyi koydum. O görmüş olduğunuz toz A B C kireç önleyiciydi. A B C Anti-Kalk Powder. Inside A B C Anti-Kalk Powder. Perwoll Liquid Detergent. Okay. Seçtiğim program Easy Care forty degrees. Start. Etkin bir yıkama olması için iki saat. Evet, siyahlar ve koyu renkli giysiler makinede yıkana dururken biz de geçelim şimdi makinenin yumuşatıcısını dolduralım makinenin yumuşatıcı haznesine ve deterjanımızı inceleyelim. Seçtiğim yumuşatıcı Yetiş.
Geçen gün yıkadığım parlak renkli giysiler yetiş yumuşatıcı ile mükemmel koktular. Yetiş yumuşatıcıyı tekrardan kullanmak istiyorum. Max çizgisine kadar doldurdum. Başka hiçbir ürün kullanmak istemiyorum. Yıkama parfümü falan yok. Test videosu olduğu için sadece Perwoll yenileme ve yetiş. Yanında da A B C, işte bakın sadece üç ürün. Three product, products. Evet. Perwoll yenileme. Renkli tüm renkli giysilerinizi yeniler. Defalarca yıkama sonrası bile yenilenen renkler. Giysilerinizin güzelliğini koruyan hassas temizlik, doku yenileme ve pürüzsüzleştirme. Doğru dozajlama için bakın ne diyor? altmış mililitre. En iyi sonuç için yüz otuz beş mililitre kullanmanızı öneririz. Su sertliği yumuşak ve normal, e, sert, çok sert olarak belirtmiş. Az kirlerde altmış, çok sert sularda yetmiş beş, normal kirli çamaşırlarda doksan, sert sularda yüz beş, çok kirlilerde yüz yirmi, sert sularda yüz otuz beş mililitre. Durduruyorum, şöyle rahatça yakınlaştırıyorum ki okuyun. İlave su sertliği düzenleyicisine ihtiyaç yoktur. Renkliler için hassas bakım deterjanı. Lütfen giysilerinizin yıkama talimatını uygulayın. Narin ve hassas çamaşırlara uygun programı seçmenizi ve tamburun yarısını doldurmanızı tavsiye ederiz. İçeriğini burada demiş. beş on beş anyonik aktif madde, non-iyonik aktif madde yüzde beş, sabun, ayrıca enzim, parfüm ve diğerleri. Evet, Perwoll'ün arkasında inceledikten sonra şöyle bir önüne de bir bakın. Bakın doğal içeriklerden üretildiğini söylüyor. Henkel, yüzde yüz geri dönüştürülebilir şişe, otuz üç yıkama, yeni renk, yeni parfüm. Evet, parfümü yenilendi. Parfümü eski Perwoll'e göre çok çok daha iyi olmuş. Benim fikrime göre. Tabii beğenmeyenler var, saygı duyarım. Ama kokusu biraz daha böyle güzel güzelleşmiş. Böyle meyveli, böyle parfümsü bir kokusu var. Yumuşatıcı dahi kullanmadan bunun kokusuyla idare edebilirsiniz.
Öyle ya, herkes yumuşatıcı kullanmak zorunda değil. Ya da her çamaşıra yumuşatıcı dökmek zorunda değiliz. Yumuşatıcı kullanmadan da çamaşırları güzelce kokutabiliriz. Bunun kokusunun hafif olacağını düşünüyorum. Ee, çok başka markaların sıvı deterjanları kadar yoğun, sert bir koku bırakacağını sanmıyorum ama yine de çamaşırlarda hafif bir koku bırakabilir. Makinenin içerisine ekstra su döküyorum. Bu Perwoll deterjanı bir yıkamamda daha test etmek istiyorum. Daha sonra inceleme yazısı yazacağım. Bu siyah çamaşırlar nasıl kokacak diye bana soracak olursanız eğer, krema gibi kokan bir kokuyla çıkacaklar. Yetiş yumuşatıcının kokusu krema gibi kokuyor. Lütfen yetiş yumuşatıcıyı tanıttığım e, videoma gidin. Ayrıntılı bilgiyi orada izleyip duyun. Biraz daha içerisine Perwoll eklemek istiyorum. Perwoll yenileme çiçek cazibesi gibi rengi aynı pembe renkte olmuş. Değiştirilmiş rengi. Önceden beyazdı. Perwoll yenileme çiçek cazibesinin e, kokusuna benziyor mu diye bana soracak olursanız çok benzemiyor. Perwoll yenileme ve çiçek cazibesinin kokusu muhteşem. Ben onu daha çok seviyorum. Ama bunun kokusu da güzel. Kokusu değiştirilmiş, gayet güzel olmuş. Evet, bu kadar su ve deterjan yeterli.
İçerisinde zaten çok da fazla çamaşır yok. Gayet güzel köpükler de çıktı zaten. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videoda ne yaptık? Kısaca tekrar edelim. Makinenin tamburunu önceden A B C kireç önleyici tozdan ekledim. Perwoll yenileme çiçek cazibesi diyordum. Az kalsın, çok özür diliyorum. Perwoll yenileme kırmızı şişeli sıvı deterjanı makinenin tamburuna döktüm. Ölçü kabıyla koydum. Makinenin yumuşatıcı haznesini sadece yetiş yumuşatıcı kullandım. Hepsi bu kadar. Sadece üç adet ürün. Bu deterjanla yaptığım test yıkamasının birinci yıkaması buydu. Umarım içinize sinmiştir. Güzel bir video olmuştur. Siyah giysilerinizi de ve diğer renkli giysilerinizi de bu deterjanla yıkayabilirsiniz. Ben siyahlarda test ettim ilk önce. Elbette başka giysilerde de, farklı kumaşlarda da test edilip yıkanabilir. Sizleri seviyorum. Bir sonraki yükleyeceğim güzel bir videoda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımı takipte kalmayı lütfen unutmayın. Kanalıma gösterdiğiniz desteğiniz, sevginiz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ciao.